Sevgili arkadaşlar, dün kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. İletişim kanalları kesildikçe ne oluyor sorusunun cevabını aramaya devam edelim. İletişim aslında hayatla eşdeğer. Yani hayat varsa iletişim var. İletişim olmayan yerde ölüm başlıyor. Mesela vücudumuzdan örnek verelim. Diyelim ki vücudumuzun herhangi bir parçasına, diyelim ki elimize kolumuza giden sinirler bir yerden koptu. Yani orayla iletişimimiz kesildi. Ne oluyor? Orasını hareket edemiyoruz. Orayı kontrol edemiyoruz. Ve orada ölüm başlıyor. Yani orası zayıflamaya başlıyor. Kullanılmadığı için gücünü yitiriyor. Ve bir tehlikeye girse belki hissedemediği için, mesela elini sıcak bir yere değiyor ama fark edemediği için yanıyor ama iletişim alamadığınız için çekemiyorsunuz. Dolayısıyla orada ölüm başlıyor. İletişim kesilen yerlerde ölüm başlıyor. Yani vücudumuzda da iletişim arttırmanın yolu nedir? Hani sirkülasyonu arttırmak, kan sirkülasyonunu arttırmak, biraz daha hareketli olmak, sinir sistemini daha sağlıklı tutmak gibi, değil mi? Vücudumuzu daha canlı kılıyor o zaman. Vücutta iletişim, yani vücudun iç iletişimi. Bireyler arası iletişim de kayboldukça ölüm geliyor. Yani ilişki ölüyor orada. Bireylerin iletişimi kestiğimizde ilişki ölüyor. Şirketlerde bakarsak şirketlerin içinde ve şirketin sektörle ve piyasayla olan ilişkileri, yani iletişimini kestikçe gene orada şirkette ölüm başlıyor. Şirketin içindeki iletişimler sabote oldukça, yapılmadıkça, yapılması gereken iletişimler yapılamadıkça diyelim. İşte küslükler, alınganlıklar, darılganlıklar şirket içinde veya şirket dışıyla yapılan şeylerde profesyonel olmayan davranışlar, iletişimlere zamanında dönülmemesi, geciktirilmesi şeklinde şeyler aslında şirketi yavaş yavaş kanser gibi öldürüyor. Mesela hani özellikle bugünlerde şeyden örnek verebilirim size çok rahatlıkla. Ustalar tamir yaptıracaksınız evinizde mesela, iletişim içine geçiyorsunuz. Hemen dönenler var, dönmeyenler var, ertesi gün dönenler var. Döneceğim, yarın geleceğim deyip gelmeyenler var. Sabah 10'da geleceğim deyip öğleden sonra 3'te arayıp gelemeyeceğim diyenler var. Bunlar hep bakınız iletişim problemleri ve orada ölüm başlıyor. Yani o ustayla ilişkinizi kesiyorsunuz, artık o ustayla bir daha iş yapmazsınız, kimseye tavsiye etmezsiniz. Veya tam tersi çok düzgün iletişim kuruyorsa, gelemeyecekse bile zamanında arayıp gelemeyeceğim diyorsa o usta iyi profesyonel olarak görüyorsunuz ve ona hayat veriyorsunuz. Nasıl ona tavsiye ediyorsunuz, siz daha çok iş veriyorsunuz. Şirketlerde böyle arkadaşlar, iletişimi düzgün yönetemeyen şirketler hem kendi içinde hızlı bir çürüme ölme hem de piyasasında, sektöründe hızlı bir çürüme ölmeyle karşı karşıya geliyor. Ülkelerde de keza bu iletişim şeyi var. Ülkelerde de iletişim arttıkça sevgili arkadaşlar ülke daha sağlıklı oluyor. Mesela Türkiye içindeki diyelim, örnek veriyorum, iletişimimizi arttıracak faaliyetlere, etkinliklere ağırlıklar verirsek, mesela sanat faaliyetleri değil mi? Bir takım sosyal etkinlikler, insanların birbiriyle daha çok entegre olabilecekleri, iletişimlerini arttırabilecekleri etkinlikleri arttırabilirsek işte o zaman ülke daha sağlıklı, daha mutlu olmaya başlayacak. Aynı şekilde ülkenin içindeki iletişimi engellerseniz, milletin milletle konuşmasını engellerseniz, yüz yüze gelmesini engellerseniz o zaman da ciddi sıkıntılar olmaya başlayacak. Gene sağlıksız bir ortam, ölüm başlayacak o zaman da. Kokuşma başlayacak yani. Tuz da kokmaya başlayacak. İletişimi keserseniz, insanların kendilerini ifade edebilmesini, rahatça konuşabilmesini engellerseniz. Demek ki bunlarla ilgili biz o Kanalları arttırdıkça, insanlara olanak verdikçe o ülkede sağlık artıyor, insanların mutluluğu artıyor. İlk ülkeler arasında da öyle. Mesela şöyle düşünün. Mesela KKTC ile Güney Rum kesimi, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Güney Rum kesimi arasında mesela kapılar açıldı bir süre önce, yani 10 sene önce falan ve insanlar karşı taraftan birbirlerine geçmeye başladılar. Rumlar ve Türkler birbirlerini daha çok görmeye, daha çok iletişim yapmaya başladılar. Tabii bu aralarındaki muhabbeti arttırdı. Yavaş yavaş sempatinin artmaya başladığını, eski o nefretin, kolay değil tabii, düşmanlığın yavaş yavaş sempatiye döndüğünü kısmen görebilirsiniz. Gerçeklikler biraz anlaşılmaya çalışılıyor. Biraz ortak gerçeklikler oluşmaya başlıyor. Aynı şekilde şimdi biz mesela Yunan adalarına giderseniz Yunan adalarında da turistin önemli bir kısmı Türkiye'den gittiği için Yunan adalarında da eskiden Türkiye'ye karşı olan tepkiyi yerini daha çok bir sempatiye, daha çok bir iletişime, daha çok bir gerçekliğe bırakmış durumda. Bu da iletişimle sağlandı. Keza işte bu Ermenistan'la yapılacak açılım, işte bu Karadağ sorununun çözülmesi üzerine oradaki kapıların yavaş yavaş açılmaya başlaması, işte önce uçuşların açılması, şimdi kapıların açılma planlaması, açılıyor olması, halklar birbirini tanıdıkça aralarındaki gerçeklik ve samimiyet ve karşılıklı sevgi artacak. Bunun için tabii zaman gerekli. Bu bir günde olacak bir şey değil. Bunlar böyle ülkeler arasında da var bu. Ama sınırları kapatırsanız, engellerseniz, konuşmayın derseniz ülkeler arasında da ciddi sıkıntı olur. Gene keza ülkeler arasındaki politik iletişim de bu şekildedir.